Şahane bir çorba yaptık. Ortalığı toparladık, yağını verdik, nanesini verdik, kenara kaldırdık sunum için.
Evet, ellerinize sağlık. Aynen.
Şimdi tamam konuşacağım kurban olayım. İlla, aynen tamam araya bir şey sıkıştırman gerekiyor değil mi?
Bekliyorum, bekliyorum. Evet.
Neyse dur.
Tahsin Şef, müsaadenle önce ben duvaklı pilavın malzemelerini sayayım, sonra sen bu yemeğin hikayesini anlatırsın bize. 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet soğan, 250 gram dana kıyma, yarım çay bardağı soyulmuş iç badem, 1 tutam maydanoz, 3 yemek kaşığı tereyağı, 2 su bardağı baldo pirinç, 3 su bardağı sıcak su, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı yeni bahar.
Aslında evlilik zamanları kaynanı kayınvalidelerin duvak sonrası evinde yemeği olsun diye yapılmış. Görseliyle de altı bembeyaz olduğu için üstünde de böyle süslemesi olduğu için de duvağa benzetilen gelinlik üstü olur ya.
Hı.
Ona benzetildiği için pilav artı kıyma sotenin birleşmesiyle bir de çiğ bademi kavurarak üzerine ekleyerek çok lezzetli bir pilav yapılırmış.
Düğün sonrası geline mi getirilmiş bu?
Hayır bak.
Çünkü bana yapmadılar öyle bir şeyse.
Kayınvalide eve koyarmış ki düğün gecesi. O yorgun düğünden geldi, yorgun argın yemekle uğraşmasın. Hem yapısı ve sunumuyla da duvaklı ya benzediği için üzerine de böyle işte atıyorum siz sim mim döküyorsunuz ya. <laughs> Öyle düzenli. Bademleri, simleri, maydanozu falan renkli renkli çok güzel sunumuyla.
Tamam.
Sen de güzel bir kek kalıbı olduğunu düşünerekten hareket ederim.
Bir tane var inşallah işimizi görür.
Görür görür. Yani kek kalıbı olması yeterli. Evde envai çeşit kalıba da koyup şekillendirebilirler.
Tamam. Tamam.
O zaman biz hızlıca yemeğe başlayalım.
Okey. Ne lazım şefim?
Ne?
Ne lazım?
Ne lazım? Şimdi bir tahtada senden şu soğan doğramanı isteyeceğim. Hatta iki diş de sarımsak getirirsin bana.
Tamam.
Mükemmel olur. Bir pilav tenceresi, bir tane geniş bir tava. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu badem kavruk badem. Sen diyet için alıyorum dediğin badem bu mu?
Benim diyetim o kadar işte. <laughs>
Tahsin Şef, merak ettim. Öznur Hanım'ın severek yaptığı yemek ne acaba?
Ne yemekler yaparmış?
Bizimki durur mu? Sen hazır susmuşsun buradan. Fırsattan istifade etmen gerekirken.
Bugün ne sana fırsat kaldı ne bana. Ne yapayım, canım sıkıldı.
Dinlemiyor. Soruyu duydun mu?
Ay ne dedi? Kaçırdım. Zumur ne dedi yine Zumur?
Kaçıracağın çok normal. Hayatını böyle yaşadığın için çok mutlusun bence. Hiçbir şey duymuyorsun çünkü.
Güzel oluyor ya şefi.
En severek yaptığın yemek ne?
Kremalı mantarlı makarna.
Makarnayı hazır alıyorsun, el açması yapmıyor.
Tabii ki canım. Biz şef miyiz?
Tabii ki diyor bir de ya. Ama bak hiç denedin mi el açması makarna?
Hiç denemedim.
Bak mutlaka bir ara dene.
Ya annelerimiz falan böyle erişte falan yaparlar ama o kadar.
Aa sen bana ürün malzeme çıkartırken maya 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 elinde sallaya sallaya ekmek yapalım falan.
Evet.
Dur onu anlatayım hemen.
Biz onu ne ara...
Çöpe atayım. Pirinci güzelce yıka. Öyle iki suya tutup bak hala nişastalı su bak. Beyaz tabağın üstünde beyaz su görebiliyorsan bu tam yıkanmamış. Güzelce çok su akıtmadan mıncıklamayacaksın ama bak çık.
Çok da mıncıklamak istemiyorum.
Bak hiç mıncıklıyor muyum?
Tamam peki. Peki peki.
Tamam. Heh, tamam şimdi koydur onu.
Ha sizdeki çalkalayınca nişastası aktı. Ben burada yarım saattir yıkıyorum. Akmadı öyle mi? Bakacağım şimdi.
Haklı olabileceği taraflar var. <laughs> Pek bir şey söylemiyorum.
Bakacağım şimdi. <laughs> Nişastayı.
Bak şimdi ekmek dedin. Ben şu maya kullanımı çoğu evde artık böyle yanlış yapılıyor. O yüzden bunu da hem bir açıklık getirelim.
Hı hı.
Yeni nesil çıkan şu son bir iki senedir gündemde olan instant mayalar var. Üzerinde instant diye yazar. Bunlar hızlandırılmış mayalar. Bu mayalarla birlikte bir şeyin böyle hani yıllarca tariflerde hep gördük ya, suyu sütün içine şeker koyun, bir kaşık mayayı içine koyun, bir köpürsün çalışsın.
Tamam ben de öyle yapıyorum.
Yok efendim, bu öyle bir maya değil. Bu maya, bunu unla karıştır, suyunu ver, yoğur, bu yine mayalanır. Bu hızlandırılmış aktif maya diye geçiyor.
Onu bilmiyordum.
Bir tane de kuru mayalar var. Bu hazır annelerimizin böyle büyük pakette aldığı, kavanozda duran, dolabın bir köşesinde her zaman bizi bekleyen bir de kuru mayalar var.
Evet. Bu onlarla aynı değil mi?
Değil. Onlarınsa şart süt ve şekerle çalıştırılması ve köpürtülmesi. Bir 10 dakika.
Anladım.
Ilık sütle böyle kendine geçiyor. Bunun için soğuk sütle bile yoğursan bu hamuru mayalanır bu hamur.
Bilmeden aslında doğru mayayı almışım. Hiç uğraştırmadan çalışıyorum. <laughs> Evet kesinlikle.
Aynen, tam senlik pratik. Ardından bir de yaş mayalar var. Yaş mayalar hem saklaması için hem de böyle kullanımı için biraz zorlaştırıcı mayalar. Onu günlük almanız ve tüketmeniz gerekiyor. İşte dondurucuya atmalar vesaireler var ama işte ben hamuru yoğuruyorum olmuyor, aman kabarmıyor diyorsanız da yanlış maya kullanıyorsunuzdur büyük bir ihtimalle. Çünkü yaş mayayı hemen alacaksınız, artı 4 dondurucuya sok ve koy diyen var ama koyulmaz yaş maya dondurucuya.
Ben dondurucuya koydum, yapamadım.
Çünkü maya bir organizma ya. Maya organizma çalışıyor.
Evet, aynen.
O yüzden bunu gidip dondurucuya attığınızda mayanın böyle donduğunu düşün. Sonra hadi kalk çalış diyeceksin. Çalışır mısın?
Çalışmam.
Çalışmaz. Maya da öyle.
Soğukken nasıl çalışayım?
<laughs> Değil mi?
Soğuk. Donmuşum ben.
Olmaz. O yüzden böyle yaş mayalarınızı dolapta falan kullan. Hazır bunlardan alın bol bol. Her eve lazım.
Kaktüslerime ben onlarla kürü yapıyorum.
Niye?
Çiçek açsın diye, coştursun diye. Çok ya, evet.
Mayayla. Kız bunun hamurla ne işi var?
Ya onunla ne bileyim ne işi var, bir işi var.
Ay kendin yedin karbonhidratı yetmedi bir de <laughs> çiçekle canım can çiçeklere de karbonhidratı tıkıyor biraz.
Ama gerçekten mesela kime versem diyor ki sendeki gibi olmuyor diyorlar. Ben hep maya kürü yapıyorum onlara.
Ha, o zaman çiçek sevenler için bu püf noktayı sen ver. Hatta bu mayayla da al kür yap.
Peki.
Yap, göster, anlat.
Ha tamam.
Konuşmaya heveslisin de sana fırsat sunuyor. Ben de orada soğan doğrayayım haydi.
Dur bununla yapmıyor.
Anlat dedim ya, asla ağzını bıçak açmaz şimdi.
Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musunuz şefim?
Heh.
Şimdi 1 litrelik suya bir paket bu mayadan koyuyorum. Karıştırıyorum güzelce. Karıştırdıktan sonra bunları suluyorum. Şu anda kablarımı arıyorum.
Bak ben çok güzel bir fikir buldum. Sen bunu al. Kür yap. Burada bir tane.
Sen git içeri o 97 çeşit kaktüsünü mayala gel.
Ay! Süper bir fikir. Sen git orada onu yap. Ben de bu 2 dakika şu pilavları <laughs> yapıp hemen hızlıca gidelim.
Aşk olsun şefim ya, aşk olsun ya. Bu kadar dolunmaz ki şefim ya.
Hayır zeki de laf da sokamıyorum. Hemen anlıyor.
Anlarım ben.
Eşi...